Herkese merhaba, ben Emre İlhan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir ürün tanıtımıyla yine karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün tanıtacağım ürünü merak edenleriniz vardır muhakkak. Ama bazılarınızı ilgilendiren bir konu olacak ama bazılarımızı da ilgilendirmeyen, bazılarımız da ilerleyen yıllarda ilgilendirecek bir ürün olacağını düşünüyorum. Hiç böyle bir araştırma, hiç böyle bir gereksinim duymamıştık. Ama gel gör ki hayat bizi buraya sürükledi. <laughs> Ama biz bundan rahatsız mıyız? Kesinlikle rahatsız değiliz ve çok çok ama çok mutluyuz. Nedir diye merak ediyorsunuz. Arkadaşlar belki bilenleriniz vardır, bilmeyenleriniz vardır. Biz bir anne baba adayıyız eşimle birlikte ve yeni doğacak çocuğumuz için eşyalar almaya başladık. Bunun da ilk videosunu çekiyoruz. İşte neler aldığımızla alakalı bunları ara ara size paylaşmaya çalışacağım. Bu bizim için en önemli alışverişlerden bir tanesiydi. Çünkü bebeğimizi yatırmamız gerekiyor, bir yer yapmamız gerekiyor ve biz de bunun için de ne yaptık? Park yatak satın aldık. Çoğu mağazaları dolaştık arkadaşlar. Ama biliyorsunuz ki fiyatlar böyle o kadar çok değişkenlik gösteriyor ki bir de eğer Düzce gibi bir yerde yaşıyorsanız seçenekleriniz çok az ve fiyatlar da gerçekten nasıl diyeyim size, yani ben 4000 liradan aşağıya bulamadım. 4000, 5000, 6000 ve sürekli artan fiyatlar var. Biz de eşimle dedik ki internetten satın alalım. Aynı ürün, yani sonuçta hiçbir farkı yok. Sonuçta yapmış olacağı görev de aynı. Bebeğimizi yatıracağız ve uyutacağız. Park yatak nedir? Park yatak arkadaşlar zaten videonun ilerleyen zamanlarında göstereceğim. Yattığınız yatağın hemen yanına konuşlandırabileceğiniz ve açılabilen, bebeğinizin direkt yanında uyuyabileceği bir yatak. Biz de bu şekilde bir yatak almayı tercih ettik. Aldığımız ürün de gerçekten de kullanışlı bir ürün. Onu da birazdan sizlerle paylaşacağım. Şimdi sizlerle birlikte ürünü detaylı bir şekilde inceleyelim. Evet arkadaşlar, ürünümüzü birlikte inceleyelim. Görmüş olduğunuz gibi ürünümüz Huggy marka bir park yatak. Kahverengi tonlarında, artık açık kahverengi mi dersiniz, sütlü kahve mi dersiniz? <laughs> Biz bu rengi tercih ettik. Sizler farklı renkleri tercih edebilirsiniz. Biz bu ürünü tercih ederken nelere özen gösterdik? İşin açıkçası biz de çok bilerek yola çıktığımızı söyleyemem. İlk defa bebek sahibi olacağız ve gördüğümüz kadarıyla ihtiyaç duyabileceğimiz ekipmanların hepsinin bir arada olmasını düşündük ve ona göre bu ürünü tercih ettik. Gerçekten de fiyat performans ürünü. Gördüğünüz üzere mutlaka Diğer markalarla da kıyaslayabilirsiniz. Gayet de ben şık bir ürün olduğunu düşünüyorum. Hemen ürünümüzü beraber inceleyelim. Görmüş olduğunuz gibi şu kısımda beyaz fileli bir kısım var. Bunun amacının büyük bir ihtimalle ürünün hava almasını sağlamak için. Yine aynı kısım burada da mevcut. Bu tarafta da mevcut. Bebeğimizin hava almasını sağlamak için tasarlandığını düşünüyorum. Ürün aynı zamanda katlanabilir bir ürün. Şuralardan bastığınız zaman şurada eklem yerleri var. Ortadan ikiye bölünebiliyor. Hemen yatağımızın altında şöyle bir aparatı var. Bu da katlanabiliyor ve bunlar sökülüyor. Şurada eklem yerleri var. Ve yatağımız tamamen katlanıp herhangi bir yerde saklama yerimize koyabiliriz. Hani yer kapladığınızı düşünebilirsiniz. Daha sonraki yıllarda işte bebeğiniz büyüdü. Artık gerek duymayacaksınız. Kullanmayacaksınız. Bu şekilde katlayıp bir kenara koyabilirsiniz. Biz ürünü daha öncesinde kurduk. Ürün gelir gelmez birazcık da sorunlarla da karşılaştık. Ne gibi sorun? Şu eklem yerlerini birleştirirken birazcık zorlandık. Şunları çekiyorsunuz, kaldırıyorsunuz ve kilitleniyor. Bizim bir tane burası, yanlış hatırlamıyorsam ya burası kilitlenirken bize zorluk çıkardı diyebilirim. Ama onun dışında kurulumu gayet basit. Açıklamalar kısmında firmanın kurulumu ile alakalı bir videosu var. Onu da size bırakacağım. Oradan da kurulum videosunu izleyip ürünün nasıl kurulduğunu görebilirsiniz ve ona göre ürünü tercih edebilirsiniz. Firmaya da <laughs> istirhamım olacak. Yani şu olayı denemeden <laughs> göndermeyin ürünleri diyorum. Çünkü biz kurarken zorlandık. Bazen dedim ki artık bu ürünü toplayalım eşimle beraber geri iade edelim. Ama toplaması, tekrar toplaması, tekrar kargoya vermesi gerçekten bizi yoracaktı. Allah'a şükür bir şekilde de olsa <laughs> ürünü kurduk. Ürünü alırken en çok dikkat ettiğimiz kısımlardan bir tanesi, bakıyoruz. Şu yatak hiçbir kullanıcıda, satıcıda yok. Yani bakıyorum, yani çoğunda göremedim. Görsem bile fiyatları daha yüksekti, öyle değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam. Bu yatak bizi cezbetti <laughs> birazcık. Ve aynı zamanda şu görmüş olduğunuz cibinlik. Çünkü yaz aylarında sineklerden geçilmiyor. Yani bizim evimize çok fazla sinek girmiyor ama yine de bebeğimizi sineklerden korumak için bu cibinliğin de olması bir artı avantaj sağladığını düşünüyoruz. Çünkü bazılarında biz bunu da göremedik. Ama genelde şu görmüş olduğunuz ürün var. Adını söyleyemiyorum. Arkadaşlar bu bez değiştirmek için kullandığımız bir aparat. Buraya takıyorsunuz. Gayet de sağlam bir ürün. Bakın şöyle gösteriyorum. Sağlam bir ürün. Buradan böyle bir kayış yapmışlar. Bu şekilde bebeğimiz kımıldamasın diye onu bağladığımızı düşünüyorum. Ne kadar <laughs> sağlıklı onu bilmiyorum. Denemedik. İnşallah bebeğimiz dünyaya geldiği zaman deneyeceğiz. Gayet, gayet de sağlam gözüküyor. Bunu kullanabilirsiniz bu şekilde. Tabii bunu burada değil de burada kullanmak en mantıklısı. Neden? Neden arkadaşlar? Şurada görmüş olduğunuz bir saklama yerimiz var. Biz buraya bebeğimizin bezlerini koyabiliriz. Ve hemen buradan alıp işte burada bezimizi değiştirebiliriz. Bu ürün aynı zamanda hafif de bir ürün. İstediğiniz gibi kaldırıp herhangi bir noktaya da taşıyabilirsiniz. Ve mesela salona getirdiniz, bebeğiniz <laughs> ağlıyor. Şurada hemen görmüş olduğunuz gibi ayaklarımız var. Bunları hemen şöyle kaldırdık. Hemen görmüş olduğunuz gibi beşik pozisyonuna geçtik. Böyle bebeğimizi istediğimiz gibi sallayabiliriz, uyutabiliriz. Bu park yatağın aynı zamanda arabanıza da koyabilirsiniz katlandığı için. Ama dediğim gibi şurası beni düşündürüyor. Yani sizleri de inşallah düşündürmez. Ama bize rast geldi sanırım bu. Biz kullanıcı yorumlarına baktık. Hiç herhangi bir bundan dolayı şikayet eden görmedik, duymadık. Bunu park yatak olduğu için herhangi bir yere gittiniz, ailenizin yanına gittiniz, gezmeye gittiniz. Bunu katlayıp arabanıza atabiliyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi <laughs> beşik olarak da kullanabiliyorsunuz. Çok fonksiyonlu bir ürün. Hemen şurada ön kısmında bir şöyle oyun çadırımız var. Buna <laughs> oyun çadırı diyorlar herhalde. Genelde izlediğimde burada çocuklar giriyor, oyun oynuyorlar. Tabii bana çok mantıklı gelmedi işin açıkçası. Burası saklama gözü olarak düşünebiliriz. Az önce cibinliği gösterdim ama takmadım. Hemen şöyle takayım. Nasıl durduğunu da sizler de görün. Aslında bunu eşim anlatması gerekiyor. Çünkü <laughs> bir babanın beşik anlatması <laughs> tuhaf olabilir. Beşik park yatak. Genelde bayanlar anlatıyor. Erkek <laughs> park yatak tanıtan biri olarak tarihe geçebilirim. Acaba benim gibi tanıtan var mıdır? Merak etmedim değil.
Nasıl? Evet, bunu buradan alalım. Çünkü gece yatarken bunu kullanmayacağız, öyle değil mi? Kenarda bir yerde duracak sonuçta. Evet, şöyle yaptık. Görüyorsunuz. Şurada zaten çıt çıt yerleri var. Bakın. Şurada. Evet, bunu ilk önce çıt çıtlayalım. Çıt çıtladık. Evet, birazcık uğraştırabilir. Olsun. Evet. Burada da bir çıt çıt yeri var. Şimdi onu da takalım. Takabilirsem tabii. Yine pıtladı. Neyse. Az bir şeyimiz kaldı. Evet. Evet. <laughs> Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde şöyle fermuarımız var. O tarafta fermuarımız var mı? İki tarafta da fermuarımız var. Bu şekilde açıp bebeğimizi böyle bakabiliriz. Yani birazcık böyle buradan da bakabiliriz. Sinek girmeyeceğini düşünüyorum. Ama gayet de güzel bir ürün, kullanışlı bir ürün. Bizim bu arada erkek bebeğimiz olacak arkadaşlar. Erkek bebeğimiz olacağı için de bu rengi tercih ettik. <laughs> O yüzden de pembeli falan bir <laughs> renk tercih etmedik. Bu renk aslında ne derler ona? Yani hem erkek için de kullanılabilir, hem kız için de kullanılabilir. O yüzden belki ikinci bebeğimiz kız olursa <laughs> onda da kullanmaya devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi yatak odamıza gidelim. Park yatağımızı hemen yatağımızın yanına konuşlandıralım. Bakalım nasıl duruyor. Gerçekten de park yatak mı? <laughs> Tam böyle istediğimiz gibi park edebiliyor muyuz? Şimdi yatak odasına doğru gidiyoruz. Evet arkadaşlar, park yatağımızı yatağımızın yanına koyduk. Birlikte nasıl olduğunu görelim. Hemen şurada bir basma düğmesi var. Düğme de diyebilirsiniz. Artık ismini ne koymak <laughs> isterseniz. Şuraya bastığınız zaman otomatikman düşüyor ve burada da bir aynı şekilde bir düğmesi var. Buraya bastığımız zaman otomatikman düşüyor. Bu şekilde yaptığımızı düşünelim. Görmüş olduğunuz gibi hemen şuradan yandan gösterirsek şöyle bakın. Buradan gösterdiğimiz zaman yatağımızı da şöyle şey yapalım.
Bakın 0'a 0 yaptık. Bu şekilde hemen bebeğimiz yanı başımızda olacak. Eğer bu mesafe, bu yükseklik yeterli değilse altına veya üstüne besleme yapabilirsiniz. İşte mutlaka zaten battaniye falan kullanacağız. Ve o battaniye bunu yatağımızın seviyesine çıkartacağını düşünüyoruz. Gerçekten de güzel bir ürün. Hemen bunu bu şekilde değil de başka türlü de kullanabilirsiniz. Mesela gündüz yanınıza da alabilirsiniz. O zaman ne yapacağız? Buraları kapatacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yatak yanında kullanımı bu şekilde. Evet arkadaşlar, ürünümüzü beraber inceledik. Görmüş olduğunuz gibi bir park yatak sahibi olduk. Belki sizler de ilerleyen zamanlarda veya ilerleyen günlerde bir park yatak sahibi olmayı düşünüyor olabilirsiniz. İnşallah da olursunuz. Biz de <laughs> eşimle birlikte heyecanla dünyaya gelecek bebeğimizi park yatağımıza yatırmak için <laughs> bekliyoruz. İnşallah onu güzelce yatıracağız, uyutacağız, orada sallayacağız. İnşallah sizler de böyle bir hayalleriniz varsa bir an önce gerçekleştirmenizi Allah'tan diliyorum. Evet arkadaşlar, ürün görmüş olduğunuz gibi gerçekten kullanışlı, ergonomik, hafif bir ürün. Size detaylarını çok fazla veremediğimi düşünüyorum. İşte ölçülerini vermek isterdim. İşte ne kadar uzunluğu olması gerektiğini, işte ne kadar uzunluğu var, ne kadar derinliği var, bunları söyleyemedik. Bunun sebebini söyleyeyim. Metremiz neredeydi bulamadık evde eşimle beraber. Allah bilir nereye koyduk. <laughs> İşin gerçeğini de söyleyeyim dobra dobra. Hani diyebilirsiniz ki ya işte gitseydim metreyi bulup da yapsaydım. Arkadaşlar yapmadım, özür dilerim. <laughs> İnşallah bu videoyu <laughs> başka arkadaşlar da çekmiştir. Aynı ürünü tanıtmıştır. Onlar da inşallah ölçmüşlerdir diye düşünerekten bunu bir tembelliğe vuruyorum. <laughs> Kusura bakmayın. Belki ilk defa bir <laughs> baba tarafından park yatak incelemesi gördünüz. Genelde bunu anneler yapıyor. Böyle izlediğim anneler öyle detaylı anlatıyorlar ki almış oldukları park yatakları böyle ağzım açık kaldı. Ama benim için <laughs> o kadar detay önemli miydi diye düşünüyorum. Hani çok da fazla <laughs> önemli değildi. Böyle önemli kriterler vardı. Biz işte için aldığımız park yatağın içinde yatağı olsun istedik. İşte bez değiştirme yeri olsun istedik. Bunun dışında cibinliği olsun istedik. Bunların hepsinin bir arada olduğu bu ürün olarak gördük. Farklı ürünler de vardı ama biz bunu tercih ettik. Neden? Fiyat performans bir üründü arkadaşlar. Yaklaşık 2600 TL gibi bir rakama aldık. Bundan 2-3 ay önce. 2 ay falan da 2 ay olmuştur herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Şu anda aynı fiyatlarda seyrediyor diye görüyorum.
Ara ara fiyatlarda kampanyalar olabiliyor. İnternetten takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmına ben linkini bırakacağım. Hemen oradan inceleyebilirsiniz ürünü. Satın da alabilirsiniz. Tabi bugün günlerden ne diye soracak olursanız hemen söyleyeyim. 20 Kasım 2023. Bu tarihi de not etmem gerekiyor. Çünkü ilerleyen zamanlarda bu videoyu seyrettiğinizde belki böyle bir rakamla karşılaşmayacaksınız. Maalesef 2600 TL değil de belki 4600 TL göreceksiniz. İnşallah ülkemizin ekonomisi gayet güzel ve stabil giderse bu rakamı 2600 veya 2700 diye görürüz diye düşünüyorum. Neyse, çok fazla <laughs> ekonomiye girmeyeyim. Değişkenlikler gösteriyor arkadaşlar ilerleyen zamanlarda. Tarihi de o yüzden belirtmek istedim. Ben dilim döndüğünce ürünü sizlere tanıtmak istedim. Bizim için kriterler belli. Fiyat performans ve dediğim gibi özelliklerinin olması ve şu an aldığımız üründen de gayet de memnunuz. Eğer siz düşünürseniz ürünü dediğim gibi açıklamalar kısmındaki linkten satın alabilirsiniz. Ve aynı zamanda kurulum videosunu da size paylaşacağım. Firmanın yapmış olduğu bir kurulum videosu var. O daha detaylı bir anlatım ve sunum sunuyor. O yüzden de biz <laughs> yapmadık. Aslında bizim yapmamamızın sebebi biz acemi olduğumuz için çok başarılı bir şekilde eşimle kuramadık. O yüzden de videoyu çekmedik arkadaşlar. <laughs> Biz size ürünün tanıtım videosunu çektik. Umarım da beğenmişsinizdir. Arkadaşlar kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.